Kaza Meram ilçesi Ateşbazveli Mahallesi Şehir Caddesi üzerinde meydana geldi. Meram Yeni Yol Caddesi istikametinden Gazi Caddesi istikametine seyir halinde olan TA idaresindeki 42 AZC 723 plakalı otomobil caddenin karşısına geçmek isteyen 53 yaşındaki Ayşe Şimşek'e çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Ayşe Şimşek'in hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekiplerinin olay yerindeki incelemesinin ardından kazada hayatını kaybeden Şimşek'in cansız bedeni Konya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Otomobil sürücüsü ifadesi alınmak üzere emniyete götürülürken kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.